Merhaba futbol severler. Bugün UEFA Şampiyonlar Ligi tarihine damga vuran efsanevi anlara bakacağız. Hazır olun, çünkü unutulmaz maçlarla başlıyoruz. İlk olarak bin dokuz yüz doksan dokuz finali Manchester United ve Bayern Münih. Düşünün, United bir sıfır yenik ve maçın uzatma dakikaları oynanıyor. Sonra doksan plus birinci dakikada Teddy Sheringham golü atıyor ve skoru eşitliyor. Tam maç uzatmalara gidiyor derken doksan plus üç dakikada Ole Gunnar Solskjaer sahneye çıkıyor ve golü atıyor. United kupayı Bayern'in elinden kapıyor. Gerçekten efsane bir maç. Sırada iki bin beş İstanbul Mucizesi. Liverpool, Milan. Milan ilk yarıda üç sıfır öne geçiyor ve Liverpool için her şey bitmiş gibi görünüyor. Ama inanılmaz bir geri dönüşle Liverpool sadece altı dakikada üç gol atarak skoru eşitliyor. Maç penaltılara gidiyor ve Liverpool zafere ulaşıyor. Tam bir duygu fırtınası. iki bin on ikiye hızlıca ileri saralım. Chelsea, finalde Bayern Münih'le karşılaşıyor. Bayern önde, ancak seksen sekizinci dakikada Didier Drogba kafa golüyle skoru eşitliyor. Maç penaltılara gidiyor ve Chelsea kazanıyor. Gecenin kahramanı Didier Drogba, Chelsea'ye ilk Şampiyonlar Ligi kupasını getiriyor. iki bin on dörtten bahsedelim. Real Madrid, Atletico Madrid. Atletico bir sıfır önde, ancak doksan iki kırk sekiz dakikada Sergio Ramos çok önemli bir kafa golü atıyor. Real Madrid uzatmalarda oyunu domine ediyor ve dört bir kazanıyor. Ramos'un golü efsanelere konu olacak cinsten. Şimdi Barcelona'nın iki bin on yedide P S G'yi altı bir yendiği maçı kim unutabilir? İlk maçı dört sıfır kaybettikten sonra kimse Barça'nın bunu başarabileceğini düşünmüyordu. Ama başardılar. Son yedi dakikada üç gol atarak inanılmaz bir geri dönüşle toplamda altı beş kazandılar. Gerçek bir remontada. iki bin on dokuzda başka bir mucizeye tanık olduk. Tottenham Hotspur yarı finalde Ajax ile karşılaşıyor. Tottenham toplamda üç sıfır yenik durumda. Ancak Lucas Moura bir hat-trick yapıyor. Üstelik doksan altı dakikada attığı golle galibiyeti getiriyor. Tottenham finale yükseliyor ve futbol severler hayranlıkla izliyor. Zidane'ın iki bin iki finalindeki muhteşem volesini hatırlıyor musunuz? Real Madrid, Bayer Leverkusen. Zidane'ın sol ayağıyla attığı vole, hala Şampiyonlar Ligi tarihinin en güzel golleri arasında gösteriliyor ve Real Madrid'e dokuzuncu Avrupa Kupası'nı kazandırıyor. Son olarak bin dokuz yüz doksan dörde geri dönelim. Milan-Barcelona. Milan, Barcelona'nın rüya takımını dört sıfır eziyor. Bu hala en unutulmaz finallerden biri olarak hatırlanan, ustalık sınıfı bir performanstı. İşte bu anlar Şampiyonlar Ligi'ni bu kadar özel kılıyor. Daha fazla efsanevi maç ve unutulmaz anlar için bizi izlemeye devam edin. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.